Evet arkadaşlar, şimdiki kısma geçiyoruz. Elektriksel potansiyel. Elektriksel potansiyel enerji, elektriksel kuvvetin iş yapabilmesi için, itme ya da çekme olayı gerçekleştirmesi için elektriksel bir potansiyel enerjiye ihtiyaç vardır. Bunun birimi de arkadaşlar Joule'dür. Aralarındaki uzaklığın, e, uzaklığın bağlı olarak arkadaşlar zayıflayan bir kuvvettir. Aradaki ne kadar açarsanız o kadar zayıflar. Yalnız buradaki diğer formüllerdeki gibi D kare değil arkadaşlar, D'dir. Dikkat edin, genellikle Ö S Y M'de mesela sorar kaç K Q bölü D şeklinde sorar. Buradan da formülü çıkartabilirsiniz. Evet, örnek yirmi ikiye bakalım. Biraz büyük. Evet. Q bir ve Q iki yüklerinden oluşan sistemin sahip olduğu elektriksel potansiyel enerji K Q bölü D. Zaten formülü aslında vermiş. Ne yapıyorum arkadaşlar? K çarpı iki Q ile Q'yu çarpıyorum. iki Q kare oldu. Bölü uzaklıkta D'ydi. D oldu. Yani kaç olur arkadaşlar? iki Q kare, K Q kare bölü D olur cevabı. Evet, çıkmış soru üçe bakıyorum. Her birinin elektrik yükü artı Q olan iki noktasal cisimden oluşan elektriksel sistemin elektriksel potansiyel enerjisi bu cisimlerin arasındaki uzaklık D iken U bir, iki D iken arkadaşlar U iki oluyormuş. Hemen yazalım. U bir bölü U iki oranımı. Şimdi ikisi de Q kadar yüke sahip. O zaman yukarı taraf K Q kare bölü uzaklık D kadarken bir de uzaklık iki D kadarken olacak. K Q kare, burası değişmeyecek zaten. iki D kadar. Burada karelerini almıyorum. Bu formüllere çok dikkat edin arkadaşlar. Buradan oranlarsanız eğer cevabım iki olarak çıkacaktır. Cevap Denizli. Örnek yirmi üçe bakıyorum. Q bir, Q iki, Q üç yüklerinden oluşmuş sistemin elektriksel potansiyel enerjisi K Q kare bölü D'dir demiş. Kaç K Q bölü D karedir? Arkadaşlar şimdi bazılarının itme çekme durumları var ama biz şimdi bunları cebirsel olarak toplayacağız. Dolayısıyla direkt formülden giriş yapıyorum ben. Ne yapacaktık? Her birinin tek tek hesaplıyorum. Bunun bunun üzerine uyguladığı arkadaşlar hepsini hesaplayalım. K işte iki Q ile Q eksi Q'yu çarptım. Eksi iki Q kare bölü uzaklık D kadar D'yi yazdım. Devam ediyorum. Bununla bunun arasındaki iki ile üçü çarptım. Arkadaşlar artı altı K Q kare Bölü uzaklık zaten D kadar. Bununla da bunu çarptım. Eksi üç K Q kare bölü uzaklıkta arkadaşlar yine D kadar. Buradan da işlem yapıyorum. Evet, cevabımız bir K Q kare bölü D kadar olacaktır arkadaşlar. Adana olur. Evet, çıkmış soru dörde bakıyorum. Şekildeki K L M noktalarının her birine artı Q elektrik yüklü noktasal parçacıklar konulursa demiş. Yani şuraya arkadaşlar. Ben de yükleri arıyordum. Nerede acaba bu yükler diye. Evet, artı Q kadar arkadaşlar yükler konulursa demiş. Sistemin toplam potansiyel enerjisi kaç K Q kare bölü D olur demiş. Şimdi her birinin tek tek etkileşimlerini incelememiz gerekecek. Bunun bununla, bunun bununla arkadaşlar, bunun bununla toplam K'larını toplayacağım. Şimdi zaten hepsi artı olduğu için artı olarak yazıyorum. Artı K Q kare bölü mesafe arkadaşlar D kadar. Bu L'nin M noktasıyla o etkileşimini inceliyorum. Yine K Q kare bölü mesafe D kadar. Şimdi K'nın arkadaşlar M ile etkileşimini inceliyorum. Artı K Q kare bölü mesafe iki kadar olduğu için iki D olarak yazıyorum. Bunu bununla topladım. K Q kare D'leri falan yazmayayım artık arkadaşlar. Ee, şuradan iki geldi. iki artı bir bölü ikiden buradan beş bölü iki olarak çıkar cevabım. Denizli. Evet arkadaşlar, elektriksel potansiyelin e, tanımını verelim şimdi de. Şimdi sonsuzda artı bir kulomb kadar bir yükü bir K noktasına getirmek için harcadığım enerji, yaptığım iş arkadaşlar elektriksel potansiyel diye. Zaten yapılan iş potansiyel enerji, kinetik enerji, sistemde ne enerjisi varsa ona eşitti. Burada elektriksel potansiyel enerji eşit. Ben bunun birimini arkadaşlar volt diyeceğim, V ile göstereceğim. Formülden de hep bir şeyler eksiliyor görüyorsunuz. Q kadar Q kareydi, Q'ya düştük. K Q bölü D arkadaşlar benim voltajım olacak. Yani elektriksel potansiyelim. Bakın elektriksel potansiyelle potansiyel enerji kavramlarını çok dikkat edin, karıştırmayın. Enerji K Q bölü D, D'ydi. Burada da potansiyel de K Q bölü D olarak alıyorum. yirmi dördüncü soruya bakalım. Q yükünün K L noktalarında oluşturdukları elektriksel potansiyelleri oranı nedir diye sormuş. Şimdi yüklü bir cisim etrafında bir potansiyel alanı oluşturacaktı. K noktasında ve L noktasındaki olanı soruyor. Hemen yazalım. V K bölü V L. Şimdi Q, K, Q bölü uzaklık arkadaşlar D kadardı.
Diğeri için yazıyorum. Yine K Q bölü uzaklığım arkadaşlar iki D kadardı. iki D'yi yazdım. Buradan da oranlarsanız cevap iki olarak çıkacaktır. Evet arkadaşlar, yirmi beşinci soruya bakalım. Şimdi üç tane benim yüküm var. K noktasında oluşturdukları toplam elektriksel potansiyeli soruyormuş. Evet, yazalım. V toplam elektriksel potansiyel. Öncelikle formülüm neydi? K Q bölü arkadaşlar D kadardı potansiyel formülüm. Evet, tek tek hesaplayalım. Ee, iki, iki artı iki Q için yazıyorum. Şimdi K'lar zaten ortak, yazmama gerek yok. Q bölü D oranıyla işi bitirsem daha güzel olacak arkadaşlar. Artı iki Q bölü uzaklık R kadar. Devam ediyorum. Artı Q bölü uzaklık R kadar. Eksi dört Q uzaklık R kadar. Arkadaşlar buradan toplarsanız şurası eksi dört K Q bölü evet R artı üç K Q bölü R'den eksi bir K Q bölü R olarak çıkar karşımıza. Evet arkadaşlar, şimdi eşit kare bölmeli düzlemde Q bir, Q iki, Q üç yüklerini K L noktalarında oluşturdukları potansiyellerin oranlarını istemiş bizden. Her biri için tek tek hesaplayacağım. Önce K için hesaplayalım. Arkadaşlar şimdi altı Q iki birim uzaklıkta, o zaman yazıyorum altı Q bölü iki birim uzaklıkta iki. Devam ediyorum. Şurası artı on Q bölü yine iki birim uzaklıkta. Şuraya geldim. Eksi altı Q bölü üç birim uzaklıkta arkadaşlar. Buradan da hesaplarsak şurası üç gelir, beş gelir, sekiz oldu. sekizden de arkadaşlar ikiyi çıkartırsak altı Q bölü işte bir birim işte olarak karşımıza çıktı. Yani şurası altı çıktı. L için de hesaplayalım. Arkadaşlar bu arada mesafeler hep bu K noktasına göre dik şekilde düşünmüştük. Evet, L için yazalım. Eksi altı Q mesafesi iki birim kadar arkadaşlar. Eksi altı Q bölü iki. Artı altı Q bölü üç kadar yazıyorum hemen. Şurası da arkadaşlar şimdi köşeden köşeye gitmem gerekecek. Artı on Q mesafeye bakıyorum şu şekilde. Bu neye benziyor? üç, dört, beş üçgenine benziyor. Şurası üç bölme, burası dört bölme. Demek ki burası beş birim arkadaşlar. beş bölmeden oluşacak. Dolayısıyla on artı on Q bölü beş geldi. Evet, buradan üç, eksi üç geldi. Şuradan artı iki. Şuradan da artı iki geldi arkadaşlar. Buradan da bir gelecektir. Dolayısıyla yukarısı altı, aşağısı bir. V K bölü V L oranım altı olarak çıkar karşıma.
Şimdi yüklü kürenin oluşturduğu elektriksel potansiyele bakarsak arkadaşlar demiştik ki voltajı olarak düşünürseniz eğer, elektriksel olarak düşünürseniz şurası buradan buraya sabittir. K Q bölü R kadar arkadaşlar sabit olacaktı. Peki. Devam ediyorum. Şu tarafa doğru geldim. Yüzeyden e, uzaklaştıkça eksponansiyel olarak azalıyordu arkadaşlar şu şekilde. Dolayısıyla uzaklık arttıkça elektriksel potansiyel de artar. Bakın burada dikkat edin, kürenin iç yüzeyinde de olsa elektriksel bir potansiyel vardır. Çünkü şöyle diyebiliriz. Elektriksel potansiyel demek potansiyel fark, gerilim vesaire yükler arasındaki fark demek. Aslında mesela şurada iki volt varsa burada sıfır volt varsa ikiden sıfırı çıkardınız arkadaşlar iki volt elde edersiniz. Dolayısıyla ondan dolayı K Q bölü R olarak çıkıyor karşıma sabit. Geldim. Artı Q yüklü kürenin K, L, M noktalarında oluşturdukları elektriksel potansiyel. Arkadaşlar kürenin iç yüzeyinde ve L noktasında elektriksel potansiyel neydi? Sabitti. Dolayısıyla şu K ve L noktalarındaki potansiyeller V K ile V L birbirlerine eşit olur. Peki M noktası için ne düşünüyordum? Eksponansiyel bir azalış vardı. Daha da uzaklaştım. Gitgide azaldı. Demek ki arkadaşlar M de küçüktür diğerlerinden. otuzuncu soru. Artı yüklü kürenin K noktasında oluşturdukları elektriksel potansiyel ve V kadar. M noktasında oluşturdukları potansiyel kaç V olur demiş arkadaşlar. Şimdi hemen bir formülümü hatırlayayım. V eşittir K Q bölü arkadaşlar D kadardı. Şimdi burası için de burası için de tam yarıçapı alıyordum arkadaşlar. O zaman yazalım K noktası için. Şu noktaya da eşitti. Ee, kürenin yüküne artı Q kadar dersem artık K Q bölü uzaklık iki R kadar. Ben aslında buna arkadaşlar V demişim. O zaman buradan veri elde edersem K Q bölü R eşittir iki V'ye diyebilirim. Elimde veri olarak kalsın. Şimdi gelelim bunu hesaplayalım M noktası için. Arkadaşlar şöyle M noktası için hesap yaparsak eğer yine artı Q kadar yüke sahibim. Artı K Q bölü uzaklığım arkadaşlar üç birim kadar. üç R kadar. E ben K Q bölü R'nin iki volt olduğunu biliyorum. O zaman yerine şu değerin yerine hop iki volt yazarsam arkadaşlar buradan iki bölü üç gelir voltajım. Cevabım iki bölü üç volt Hop olacaktı. Evet arkadaşlar, otuz birinci sorudan devam edelim. Eksi yüklü bir tane kürem var. K L M noktalarındaki potansiyelleri arkadaşlar soruyor bana. Şimdi ben demiştim ki K ve L noktalarındaki potansiyeller birbirlerine eşitti. Ama burada dikkat etmeniz gereken şey eksi yüklü. Bir de size büyüklüğünü sormuyor, kendisini soruyor. Şimdi eksi on mu büyük, eksi beş mi? Şimdi o şekilde örnek vereceğim. Mesela şuraya eksi K Q bölü arkadaşlar burası iki R yarıçapında iki R'ye kadar dersem eğer, e, şurası eksi K Q bölü iki R'ye mesela eksi on volt diyeyim. Burası eksi on voltsa eğer arkadaşlar burası da eksi on volt olacaktı. İç taraftaki de K noktası da L'ye eşit. Şimdi buraya geldim. Eksi K Q bölü uzaklık üç R'ye kadar. Yani bundan daha daha küçük arkadaşlar. Eksi ondan daha, yani eksi ondan daha küçük olacaktır. O zaman mesela ben buraya eksi beş volt diyeyim şimdi. Tam hesaplama yapmayayım. Eksi beş volt. Şimdi K ve L birbirlerine eşit. O zaman eşit olanları alıyorum. Diğerlerini arkadaşlar eliyorum. K ve L birbirlerine eşit. Eksi beş mi büyük, eksi on mu? Tabii ki de arkadaşlar eksi beş daha büyük olacaktır. Değer olarak büyük olduğu için cevabımız Bursa olur. M'nin potansiyeli diğerlerine göre daha büyük olur. Evet arkadaşlar, birbirlerine çakışık kürelerin oluşturduğu elektriksel potansiyelleri bulmak için e, neler kullanacağız bakalım. Ayrı ayrı işlem yapacağım arkadaşlar. X ve Y için eğer potansiyelleri hesaplıyorsam. X için potansiyelleri hesaplıyorsam V K artı arkadaşlar K'nın potansiyeli artı L'nin potansiyeli içinde olduğu için ikisinin potansiyelini alacaktım. Neden? Çünkü iç taraftaki bölgede dış taraftaki şu noktanın potansiyeli gibi algılıyordu. Dolayısıyla ikisinin potansiyellerinin toplamı olacaktır. Eğer ben Y noktasını hesaplıyorsam şöyle düşüneceğim. Sanki içeride tek bir küre varmış gibi, o tarafta tek bir küre varmış gibi önce bunların yüklerini toplayacağım. Ondan sonra hesaplayacağım. Dolayısıyla K, Q bir, Q ikinin yüklerini topladım. Uzaklıkta dört R kadardı. dört R olarak aldım. Bunu dikkat edersiniz arkadaşlar. Şu noktada ikisinin ayrı ayrı potansiyelleri toplanacak. Bu noktada ise yüklerin toplanıp potansiyelleri hesaplanacak. Evet arkadaşlar, örnek otuz ikiye bakalım. Merkezleri çakışık X, Y kürelerinin K ve L'de oluşturdukları potansiyel enerjileri sormuş. K'da oluşturdukları potansiyel enerjiyi önce bir hesaplayalım. V K için hesaplarsak arkadaşlar hem X küresinin hem de Y küresinin toplamı olacaktı. V X artı V Y şeklinde yazıyordum. Şimdi devam edelim. X için yazarsak K noktasına olan uzaklık iki R'ye kadar. E, kürenin arkadaşlar yükü de artı Q artı iki, evet, artı iki K Q bölü uzaklık arkadaşlar iki R'ye kadar. Devam ediyorum. Yine K noktası için L için yazacak, Y küresi için yazacaktım arkadaşlar. Y küresini de alırsanız yarıçapını üç olarak alacaksınız. Eksi altı Q bölü üç R şeklinde. Buradan da bir eksi arkadaşlar ikiden eksi K Q bölü R olarak çıkar karşıma. Birincisinin cevabı bu. Devam edelim. Şimdi L noktasındakini bulmak istiyorsam sanki tek bir tane küre varmış gibi yüklerin toplamını alacaktım arkadaşlar. V L için de hesaplama yapıyorum. K iki yükün toplamı iki Q ile eksi altı Q'nun toplamını alacağım. Bölü arkadaşlar uzaklık buradan buraya dört R'ye kadar. Şu yukarısı eksi dört gelecek, artı dört birbirlerini yok eder arkadaşlar. Buradan da eksi K Q bölü R olarak çıkar. Bunları birbirlerine oranlarsak eksi K Q bölü R, eksi K Q bölü R cevabımız bir çıkar. Arkadaşlar biz iş kavramından bahsedersek elektriksel potansiyelden bahsetmiştik. Bir tane bir kulombluk yükü sonsuzdan bir K noktasına getirmek için harcadığım enerjiyi de aslına bakarsanız. Şimdi bir noktadan başka bir noktaya götürmek için bir iş yaparız. Onun üzerinde biz bunu elektriksel iş, e, değişime, potansiyel enerjideki değişime arkadaşlar iş diyoruz. Peki hareket eden yük ile yükün hareket ettiği noktalar arasında bir potansiyel enerji de oluşur arkadaşlar. Dolayısıyla ben iş tanımını yapmak istiyorsam bir cismi hareket ettirmişsem eğer Q çarpı V'den hesaplayabilirim. Tekrar söylüyorum. Yapılan iş Q çarpı V'den hesaplayabilirim. Peki bu V potansiyeldi. Potansiyel değişim olarak alıyorum. Son potansiyelden ilk potansiyeli çıkartarak. Şimdi arkadaşlar işin formülünü hatırlayalım. İşin formülü neydi? Enerjinin formülü ya da K Q kare bölü D'ydi. Q bir çarpı Q iki idi. Burada Q eksik olduğu için Q ile çarpmışım. Bu şekilde. Yapılan iş eğer artı çıkarsa elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılmış olur. Yapılan iş eksi çıkarsa elektriksel kuvvetler arkadaşlar iş yapmış olur. Bakalım. iki kulombluk yükü K noktasından L noktasına getirmek için yapılması gereken arkadaşlar iş kaç jüldür? Hemen formülümü hatırlayalım. Q, e, V son eksi V ilkti arkadaşlar. Potansiyelleri zaten vermiş, işimi kolaylaştırmış. Q iki kulombmuş, hemen yerine yazdım. Son potansiyel K'dan L'ye gideceğim. otuz volt arkadaşlar. Eksi on volt. Dolayısıyla buradan arkadaşlar yirmi gelir. Buradan da kırk olarak çıkar. kırk joule olarak. Enerji harcamam gerekiyormuş.
Evet arkadaşlar, örnek otuz dörde bakalım. Şimdi eksi iki Q kadar yüküm var benim. K noktasından L, e, bir L, L noktasından K noktasına getirmek istiyorum. Yapılması gereken işi sormuş. Öncelikle ben şimdiki sistemin enerjisini hesaplayayım. Son durumdaki sistemin enerjisini hesaplayayım. Birbirlerinden çıkartayım. İlk durum için hemen hesaplayalım arkadaşlar sistemin enerjisini. İlk durum için. Şimdi iki Q, iki, eksi iki Q, K çarpı iki Q, eksi iki Q kadar yüküm var. Bölü uzaklık arkadaşlar iki D kadar, iki D'yi alıyorum. Buradan dört bölü ikiden arkadaşlar eksi iki K Q bölü D geliyor birinci durumda. Şimdi geldim son durumda, eğer cisim buradaysa, eksi iki Q ise şurada değil artık. Şimdi son durumda için hesaplayalım. Ne kadar arada bir enerji hesap kaybetmişiz hesaplayalım. K çarpı yine aynı şekilde iki Q eksi iki Q bölü uzaklık D kadar. Buradan da eksi dört K Q bölü D olarak çıkar. Aradaki fark kadar iş yaptık arkadaşlar. Dolayısıyla yazalım. Birincisi son durumdan ilk durumu çıkartacağım. Eksi dört K Q bölü D. İlk durumu çıkartalım. Eksi eksi iki K Q bölü D olacaktır. Tabi bunlar artı oldu. Arkadaşlar buradan da eksi iki K Q bölü D olarak çıkar. Cevap Edirne olur. Evet arkadaşlar, son olarak örnek otuz altıya bakalım. O noktasında çembersel yörüngede merkezi, e, yörüngenin merkezidir. K noktasında artı Q yüklü K, E, K ile L, L ile M, M ile N, N, P, P R yolları boyunca hareket ettiriliyor arkadaşlar. Hop böyle demiş. Artı Q yüklü yolları hangilerinde e, yolları alırken elektriksel kuvvete karşı iş yapmış olur? Elektriksel kuvvete iş yapmış, karşı iş yapmış olması için arkadaşlar daha yakın olması lazım. Yani yakınlaştığı bölgelere bakmam gerekiyor. O zaman K L arasında yarıçap küçülmüş M N arasında olarak alabilirim. K L ile M N cevap Denizli olur. Evet arkadaşlar, konumuzun sonuna geldik. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.